Bir diğer eleştiri ya da soru, hoş kimlerin eleştirdiğini bilemiyorum ama sonuçta bana gelen her türlü yorumdan yararlanmaya çalışıyorum. Ciddiyet, yani oda yönetimi ciddiyet ister. Elbette ciddiyet ister. Benimle birlikte daha önce çalışmış ya da benden ders almış birçok meslektaşım bilir ki ben işimi yaparken oldukça ciddiyimdir. Ama bunun yanı sıra hem yaşadığım akademik hayat, hem son 9 yıldır sürdürdüğüm klinik hayatımda çok net bir karşılaştırma yapma şansım oldu. Eğer kasvetli bir havada kasılarak ciddiyet sağlayacağım diye siz fazla kasılırsanız çevrenizdeki insanlar da kasılmaya başlıyor. Fakat bunun farklı bir yolu var. Hepimiz işimizi hem oda faaliyetlerinde hem meslek icra ederken neşeyle, keyifle, mutlu bir şekilde yapabiliriz. Bunun için işte sizden oy istiyorum. Aslında her şey biraz daha farklı yapılabilir. Örneğin ben çok arzu ediyorum, eğer bana temsil yeteneği verirse odanın düzenlediği sosyal faaliyetler arttırılsın. Biz birlikte eğlenemezsek birlikte çalışmakta oldukça zorlanırız.